Arkadaşlar merhaba. Bugün metadaki en iyi golem desteleriyle kupa kasmayı deneyeceğiz. Şu anda 6914 kupayım. Şöyle desteleri göstereyim. İlki bu şekilde biraz daha ağır diyebilirim sanırım. İçinde elit barbarlar da var. Bir diğeri böyle bir deste. Biraz daha savunmaya odaklı çünkü kafes var. Son olarak da zaten benim bir önceki videolarda oynamış olduğum bu deste. İçinde golem klon olan desteler de vardı fakat ben biraz daha mantıklı olmasını istediğim için bu desteleri seçtim. Şimdi ilkiyle başlayalım. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Yu. Klanı da bayağı güzelmiş. Şöyle Mega ile başlayalım biz de. Tazı balon oynadığını düşünüyorum çünkü daha önce denk geldiğim bir rakipti. Ama biraz farklı sanki. Yine de tam hatırlamıyorum diyecektim. Evet, elit barbarları da atalım. Çok hoş bir görüntü değil şu anda yaptığımız ama tamam, bir şey atmaya gerek yok. Yıldırımlı bir tazı balon. Büyük ihtimalle diğer büyüsü de oklar olmalı. Şu an direkt bir golem atacağım çünkü elinde fazla kartı kalmadı. Ve en fazla tazı atabilir arkadan. Bu da bizim için bir avantaj çünkü yıldırım yok ve balonu yok. Yavaş yavaş şöyle gidelim. Şöyle cadıyı da bıraktım. İskelet ejderleri olabilir sanırım çünkü bildiğin klasik bir tazı destesinde büyüleri değiştirmiş sadece. Şöyle oklar ve çarpma o ejderleri aldığı için rahatız biraz. Evet, şimdi savunabilir mi tam bilmiyorum. Şöyle mega'yı da atacağım. Cadı kaç oradan. Yine yakalandı. Neyse tamam. Şimdi mega'mızı önde kullanmamız bizim için biraz pahalıya patlayabilir. Çünkü elinde balonu var. Şöyle önden bir bombacı atacağım. Elimde cadı tutuyorum. Sadece onun yarasalarıyla balonu tutabiliriz. Evet. Yani yapması gereken tek mantıklı hamle buydu zaten. O yüzden tahmin etmesi pek zor olmadı. Şimdi eğer bir şey atmazsa kuleyi alabiliriz. Tamam, okları atalım. Şimdi bizim elimizde cadımız yok ama onun da elinde balon yok. Böyle düşünürsek. Şöyle bir tane golem atalım. Arkasına kartları yığdık mı? Gerçi savunmayıp da güzel oynarsa sağ tarafı savunmamız biraz zor. Çünkü yıldırımı var ve bizim balona direkt müdahale edebilecek bir kartımız yok. Şöyle cadıyı da atalım hemen, yarısı çıkartsın. Evet. Hatta direkt elit barbarları şöyle atalım. Buraya barbar atarsa sıkıntı olmasın. Gerçi evet, şöyle oku da atacağız. Çok rahat savunacak yoksa.
Evet, şu an bayağı bir zor gibi geliyor ama bakalım bir golem daha atalım. Yani tazıyı çok erken attı. Demek ki iksiri bayağı fazla. Ve direkt elinde şu an balonu var. Arkasına atacaktır. Şimdi şöyle oduncuyu bırakalım. Elinde yıldırımı var. Onu kullansın orada. Kullandıktan sonra da şöyle evet mega'ya atalım. Bir de elit barbarları şu an yapıştırdık mı? Tamam. Çarpmaya atalım. Orada çok iyi hasar çıkarttık. Ama yeterli olmadı. Şu an atak yaparsa kuleyi kaybedebiliriz. Şöyle oduncuya atalım. İksiri var barbarlar ama en azından deneme. Aa, çok iyi vurduk. Kazandık. Hiç beklemiyordum. Biliyordum barbarlar elinde olduğunu ama tam güzel oldu. 33 kupa. Hemen şöyle destemizi değiştirip tekrardan devam edelim. Madde. Ne oynadığını bilmiyorum. O yüzden pek bir yorum yapamayacağım. Şöyle yavru atalım ona. Tamam, başka kart atmayacak herhalde. Şöyle kafesi dikelim. Şu an iksiri full çünkü. Alev topu. Yani çok mantıklı değil ama sanırım elinde başka kart olmadığı için böyle bir hamle yaptı. Ne oynadığını da diyecektim. Tazı oynuyormuş. Balonlu mu acaba yoksa sadece madenci atak kartı mı bilmiyorum. Ama bizim iskelet ejderleri orada bayağı bir iş yapacak. Bu arada balonu kasırgayla ana kuleye çekmeyeceğim çünkü bu sefer bizim atağımız yalın olur. O yüzden atak da yapmak zorundayız. Şöyle cadıya atalım. Kule takasına gitmekten başka şansımız yok. Tabii kuleyi alabilirsek. O aldı ama. Evet, bizim cadı oradan vuruyor. Bir tane daha. Çok iyisin. Tamam, kuleyi aldık. Şimdi o sağa doğru kovalasın onu. Sonra bir kafes dikip yavaşça savunmada kalalım biz de. Evet, korumalar. Neyse, yavruyu atmayacağım. O kafes mecburen gidecek. Önden bir golem atmak yok, çok riskli olur. O yüzden bekleyelim. Eğer cehennem ejderi direkt elindeyse yavrumuza veda edeceğiz. Ama balon atmayı falan denerse direkt iskelet ejderi atarım şöyle.
Evet, cidden yaptı. Alev topunu da ıskaladı. Şöyle yıldırımı atalım. Tamam, şu an atak kartı kalmadı. Bizde atak sırası. Şöyle golemi atalım. Okunu da kullandı bu arada. Cadıyı da hemen atacağım ki ne kadar yarasa çıkartırsa bizim için o kadar iyi. Şu an için çünkü çok iyi gidiyoruz. Tamam, şöyle onun önüne bir tane varil atalım ki direkt goleme vurmasın. Şöyle kafesle çekelim onları. Çok güzel, boş yere alev topu attı. Tam o kulede patlayacak sanırım. Çok iyi. Gereksiz bir madenci. Kanka şu an bir tane cadı atalım. O ejder öldükten sonra golem atabiliriz bence. Şimdi elinde cehennem ejderi var. Büyük ihtimalle şuraya atacaktır. Bekliyorum. Tamam, çok iyisin. Kazandık büyük ihtimalle. Şöyle yavruyu da atalım. Bu saatten sonra zaten o golemi kuleden çıkartamaz. Evet, iyi oyundu. Yani rakibin pek de yapacak bir şey yok aslında. Çok iyi bir eşleşme değil onun için. Ve büyüleri çok kötü kullandı. Bayağı da iyi kupa aldık bu arada. Hemen son desteğimizi alıp bir sonraki maça geçelim. Evet, son rakibimiz de Asyalı bir arkadaş. Bakalım destesinde neler varmış. Bu arada golem oynamayı ve izlemeyi seviyorsanız arkadaşım olan Hasan kendine bir YouTube kanalı açtı. Ben de ona destek olmak istedim. Eğer isterseniz kendisi bayağı iyi bir golem oyuncusu. Sıralamada da 13. bitirmişliği var golemle. Yani sağlam taktikler kapabileceğinizi düşünüyorum. En azından çoğunlukla golem oyuncuları. Eğer bakmak isterseniz videonun açıklama kısmında linki var. Kolayca ulaşabilirsiniz. Şimdi maçımıza odaklanalım. Çok da kötü bir eşleşme değil sanki ama yanlış hatırlamıyorsam XY oyuncusu. Evet. Barbarları ve tam yan kartlarını hatırlamıyorum aslında ama çok aşırı barzo bir deste olduğunu hatırlıyorum. Çünkü arkadaş sistemden biriyle oynarken denk gelmiştim. Bizim için çok da kötü bir eşleşme değil ama şöyle evet, çok da rahat savundu. Biz o iksir toplayıcısına müdahale edemediğimiz için şu an çok kötü bir durumdayız.
Şimdi o cadının yeteneğine basacaktır. Ben de bunu engellemek için önde bir kasırga kullanacağım. Evet, tahmin edebiliyordu zaten. Şimdi elinde toplayıcısı tekrardan var. O yüzden yıldırım bekletiyorum. Büyük ihtimalle sol tarafa atacaktır ki sağdakine vurmayayım. Aynen öyle. Peki kankam şimdi ne yapacak? Bizim iksirimizin olmadığını büyük ihtimalle biliyordur. Sağdan bir iksir hata yiyebiliriz. O yüzden dikkatli olmalıyız. Gerçi iksirimiz de yok zaten. Evet, şöyle bir yavru atalım. Buzcu atsak tomruk veya varil atacağı için en kötü haydut. Çok rahat savunurdu, o yüzden ben de yavru atmak istedim. Tamam, güzel bir kraliçe kullandı. Şöyle arkadan cadı atalım. Tersten de atak yapmamaya dikkat edersek biraz golemi o yüzden direkt önüne atmıyorum. Şöyle atalım hatta. Tamam. Bir de kralı şöyle bırakalım. Çok güzel. Barbarlar da orada eleyecek. Yani şu an o spamı nasıl tutabilir bilmiyorum. Şöyle bir tane daha cadı atalım. Yeteneğine bastım. İkinci barbarları dönmüş. Bir şekilde savunuyor. Bir tane daha yavru atacağım. Bir de varil. Kanka artık pes mi etsen? Yani iyi gidiyor gibiyiz ama hasar veremiyoruz. Tamam, tekrardan cadıyı atalım. Yani şu ana kadar güzel gittik. Bakalım. Şöyle önüne bir tane golem. Tamam, onu direkt kasırgayla ana kuleye çekeceğim. Çok iyi. İskelet kralı şöyle atalım barbarlar için. Bir de varil. Bu saatten sonra da tutamaz herhalde. Çünkü savunacak kart da kalmadı. Evet. Kraliçeyi de çok geriden attığı için maalesef kazanamayacak. Gerçi maalesef değil ama yani çok fazla çabaladığı için anti olmamıza rağmen iyi oynadı. Bundan da bir 32 kupa aldık. Golem oynamayı seviyor musunuz bilmiyorum. Ben gayet zevk aldım oynarken. Eşleşmelerde güzel geldiği için biraz şanslıydık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Keyif aldıysanız like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.